Ankara'dan Eskişehir'e doğru giderken ya da aksi yönde ilerlerken biraz vakit ayırırsanız Duatepe'yi ziyaret edebilirsiniz. Burada ne görebilirler? Burası ne zaman yapıldı?
Evet, Duatepe bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yapıldı. Çünkü bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Genelkurmay Başkanlığı birinci savunma hattı üzerinde anıtların yapılma projesini hayata geçirdi ve ilk yapılan anıtlardan biri. Duatepe birinci savunma hattı üzerinde bulunan önemli tepelerden biri.
Neden bu önemi?
Çünkü Duatepe ikinci Viyana'dan itibaren o geri çekilişimizin durulduğu yer, durdurulduğu yer ve artık Yunanlıların geri çekildiği, bizim ileri harekata başladığımız yer. Aynı zamanda da bir psikolojik kırılma noktasıdır Duatepe. Savaşta bulunan Türk subayları için, Türk eri için yıllardır taarruz edemeyen bir ordu artık taarruz edebileceğini görüyor. Yeniden büyük bir toprak parçasını ele geçireceğini görüyor. Bu da Duatepe bizim için simgesel olarak çok çok önemli bir yer.
Duatepe birinci savunma hattının simgelerinden birisi ve buradan baktığım zaman ben beş tepeleri görüyorum. Bu hat üzerinde hangi savunma mevzileri vardı?
Baktığımızda savunma hattı üzerinde Duatepe, Duatepe'den sonra Kartaltepe, üzerinde bir anıt var. Zaten yolun kenarına e, izleyiciler görecektir onu. E, Beştepeler, e, Velidede Tepe ve Yıldız Dağı. Yıldız Dağı'ndan sonra savunma hattı, yani batıya bakan savunma hattı dönüp bu sefer güneye bakıyor. Yani doksan derece, hemen hemen doksan derece bir açıyla dönüyor.
Güneye bakıyor.
Ilıcaözü Vadisi'nden Mangal Dağı'na kadar uzanıyor.
Arka planda Mustafa Kemal'le Halide Hanım'ı görüyoruz. Evet. Çok e, güzel bir öyküsü var. Galiba Mustafa Kemal'in sırtındaki pelerin, o pelerini biz e, büyük taarruzdan sonra da biliyoruz. Ama çarpıcı da bir öyküsü var, değil mi?
Pelerini tabii e, Halide Edip'te olduğunu, aldığını biliyoruz ama e, ayrıntılarını bilmiyoruz. Şu anda nerede olduğunu bilmiyoruz. Mutlaka bunun araştırılması gereken bir konu diye düşünüyorum.
O zaman pelerine ilişkin bir çağrıyla veda edelim, değil mi Kadim Bey?
Evet.
İzmir'de zaferden sonra Uşakizadelerin evinde bir akşamdı. Başkomutan Mustafa Kemal Halide Hanım'ı yolcu etmek için merdivenlerin başına kadar ilerledi. Üşümesin diye de sırtındaki pelerini ona hediye etti. Bunları Halide Hanım'ın hatıratından biliyoruz. Ve bunu bir müzeye bağışlayacağını da söylüyordu o kitabında. Ama şimdi nerede olduğunu bilmiyoruz. Galiba en doğru şey o pelerinin bulunup ait olduğu bu mukaddes topraklara geri dönmesi.